Herkese merhabalar. Uzun bir ara verdiğimiz Beşiktaş belgesellerine Atiba Hutchinson'la geri dönüyoruz. Ünlü şair Attila İlhan'ın dediği gibi ayrılıklar da sevdaya dahil, çünkü ayrılanlar hala sevgili. Beşiktaş'la Atiba arasındaki ilişkiyi bundan daha iyi özetleyecek bir dizi var mıdır? Pek emin değilim. Bugün Beşiktaş'ın son 10 yılına damgasını vurmuş, tribünlerde mücadelenin karşılığı olarak görülen Atiba Hutchinson'a veda edeceğiz. Ne yaptı da Beşiktaş'a sıradan bir futbolcu olarak gelip heykeli dikilecek adam olarak ayrıldı? Bunu anlatacağız. O zaman Atiba Hutchinson videomuz başlasın. Tarihler 2013'ü gösteriyordu. Beşiktaş Samet Aybaba ile başladığı feda döneminin devamında teknik direktör Slaven Bilic ve sportif direktör Önder Özen'le birlikte farklı bir yola giriyordu. Bu projenin ilk transferi Hollanda'dan sessiz sedasız gelen Atiba Hutchinson'dı.
Beşiktaş, Samet Aybaba'nın ardından Slaven Bilic'le yeni bir yapılanmaya gitmeye karar vermişti. Feda dönemindeki zayıf kadronun akılcı transferlerle güçlendirilmesine karar verilmiş ve ilk adımları atılmaya başlamıştı. En önemli eksiklerden biri Roberto Hilbert'in ayrılmasıyla sağ bek pozisyonuydu ve bu bölge için aranan isim bulundu. Hollanda'da uzun yıllar PSV Eindhoven formasıyla görev yapan Atiba Hutchinson'dı. Kanadalı futbolcu sessiz sedasız Türkiye'ye gelirken burada tarih yazacağını, efsane olacağını ne kendisi ne de futbol severler bilmiyordu. Hatta bazı Beşiktaşlı taraftarlar oyuncuyu beğenmediğini dile getirmişlerdi.
Teknik direktör Slaven Bilic Atiba'yı sağ bek yerine 6 numarada oynatmayı tercih etti. Sonra ne mi oldu? Atiba Beşiktaş tarihine adını altın harflerle yazdırdı.
2013-2014 sezonu Beşiktaş için iyi başlasa da istediği gibi sonuçlanmadı. Sezon üçüncülükle tamamlansa da birçok kazanım vardı takım adına. Bunlardan en önemlisi şüphesiz ki Atiba Hutchinson'ın güven veren oyunuydu. 6 numarada sezon boyunca harikalar yaratan Kanadalı, 2013-2014'te ligi %90 başarılı pas ortalamasıyla tamamladı. Oynadığı futbol ve karakteriyle taraflı tarafsız herkesin sevgisini topladı. Takımın saha içindeki mücadele sembolü oldu. Hemen hemen ayağına gelen hiçbir topu kaybetmedi. Takım arkadaşlarına bir şekilde servis etti. Onun oyunu Beşiktaş'ı, Beşiktaş'ta Atiba'yı yavaş yavaş büyütmeye başlamıştı. 2014'te oynanan Şampiyonlar Ligi playoff turu mücadelesinde Arsenal'la karşılaşan siyah beyazlar kıl payı turu kaçırsa da maç sonu Arsene Wenger de Atiba'nın oyununa olan şaşkınlık ve hayranlığını ifade etmişti. 2014-2015 sezonunda da güzel futbolunu bizlerden esirgemeyen Atiba, Liverpool zaferinin de mimarlarındandı. Kanadalı yıldızı takımına en çok isteyen isim Bilic'le sezon sonu yollar ayrılıyordu.
Peki bundan sonrası Atiba için nasıl gelişecekti?
Bilic'te yollar ayrılmış, Beşiktaş'ta Şenol Güneş dönemi başlamıştı. Hırvat teknik adamın iki ön liberolu sisteminde harika bir performans sergileyen Atiba'nın Şenol Güneş'e nasıl bir uyum yakalayacağı merak konusuydu.
2015 yazında Şenol Güneş'le anlaşan Beşiktaş'ta Veli Kavlak ve Tolgay Arslan'ın sakatlıklarıyla orta sahada nicelik problemi doğdu. O dönem savunmasında sürekli değişiklik yaşayan Beşiktaş'ta Oğuzhan Özyakup'un orta sahaya yerleşmesiyle hücum kimlikli 5 futbolcu sahayı paylaşmaya başlamıştı. 2 sezondur Veli Kavlak'la yan yana oynayan, bir dönem Tolgay Arslan ve Jermaine Jones'la orta sahayı paylaşan Atiba Hutchinson bu rolü tek başına üstlenme görevine de hızlı bir şekilde ayak uydurdu. Gomez, Olcay, Sosa, Oğuzhan ve Quaresma'nın tabiri caizse tüm kahrını çeken Atiba, 33 yaşında olmasına rağmen her maçın en çok koşan ismi çıkıyordu. Düşünsenize, her maç neredeyse 12 kilometreye yakın koşan bir savunmacı, pas oranında ise rekorlar üstüne rekor kırıyordu ve ayağına gelen topların %94'ünü takım arkadaşlarıyla buluşturuyordu. 7 yıl sonra gelen şampiyonluk kupasını kaldırmayı belki de en çok o hak etmişti. Hemen hemen her sezon kadronun ve birçok dinamiğin değiştiği Beşiktaş'ta değişmeyen tek bir şey vardı. O da Atiba gerçeğiydi. Orta sahadaki partnerleri her yıl değişiyor, Kanadalı'nın yaş aldıkça artan performansı ve oyuna bağlılığı bakiydi. 2 yıl üst üste gelen şampiyonluğun yanı sıra Avrupa'da üst üste gelen UEFA çeyrek finali ve Şampiyonlar Ligi son 16 turu başarılarında da sahaya adeta ciğerini bırakıyordu. Monaco deplasmanında da, Porto deplasmanında da, unutulmaz Lyon maçlarında da sahaya ayak basmadık yer bırakmıyordu. 4 yıl süren Şenol Güneş dönemindeki nice başarılarda kilit rol sahibiydi. Güneş'in Beşiktaş'ta güvendiği, en çok forma verdiği isim de zaten kendisiydi. Tarihler 2019'u gösterdiğinde Beşiktaş yine bir değişime giriyor ve her yaz olduğu gibi Atiba yeniden bir yıllık sözleşmeye imza atıyordu.
Beşiktaş'ta Abdullah Avcı ve ardından Sergen Yalçın'ın dönem başlamıştı. 37 yaşına gelen Atiba ile her yaz sözleşme uzatılsın mı uzatılmasın mı diye düşünülürken takıma gelen her hoca kendisini kadroda görmek istiyor ve onun sözleşmesinin yenilenmesini talep ediyordu. Beşiktaş'ın değişmeyen gerçeği olan Atiba'nın oyunu Sergen Yalçın'la birlikte yavaş yavaş değişmeye başlıyordu.
2019-2020 sezonuna kadar Beşiktaş, orta saha oyuncularından yüksek skor katkısı alabiliyordu. Geride kalan yıllarda Oğuzhan Özyakup, Anderson Talisca, Adem Ljajic, Ricardo Quaresma, Ryan Babel, Olcay Şahan gibi pek çok ismin skor tabelasına yüksek destek verdiği ekipte yeni sezonla birlikte bu oran düşüş gösterdi. Orta sahada defansif yükü Muhammed Elneny ile paylaşmaya başlayan Atiba bu dönemde ceza sahası ve çevresinde daha fazla etkinlik göstermeye başladı.
Ligde sezonu 6 gol ve 6 asistle tamamlayan Atiba, kariyerinin bir sezonluk istatistik rekorunu 37 yaşında kırmaya başardı. Sergen Yalçın döneminde 38 yaşındaysa daha ofansif bir role büründü. Belki de son yılların en mucizevi şampiyonluğunda başrolü Aboubakar Ghezzal ve Larin'le paylaştı. 5 gol 8 asist sergilediği sezonda Beşiktaş, 3 yıl aradan sonra şampiyon oldu.
Son 10 yılda Beşiktaş yönetimi birçok kez 6 numara mevkine transferler yaptı. Kimler geldi, kimler geçti ama Atiba'nın yeri hiçbir zaman değişmedi.
Son 10 yıla baktığımızda ki özellikle 6 numara mevkisine birçok isim geldi Beşiktaş'a. Gökhan İnler, Gary Medel, Elneny, Josef. Niceleri geldi, oynadı, oynamadı. Performans verdi ya da veremedi. Ama Ahtapot'un forması yeri değişmedi. Kimi zaman tek ön libero oldu, kimi zaman 8 numaraya geçti. Kimi zaman sağ bekte gördük, kimi zaman sol bekte. Bazen stoperde, bazen 10 numarada. Beşiktaş kariyerinde sadece kalede ve forvette oynamadı. Beşiktaş için her zaman en iyisini yapmaya çalıştı. Minimum seviyede sakatlansa da bazen de sakat sakat oynadı. Beşiktaş taraftarının direniş şarkısı oldu Atiba.
Beşiktaş taraftarının emektar kahramanı, yeni nesil Beşiktaşların Atiba dedesi, hocaların değişmez oyuncusu, takım arkadaşlarının Atisi. Umarım geride kalan hayatın en az kariyerin kadar güzel olur. Umarım futbolun içinde kalırsın ve yolun bir kez daha buralara düşer. İyi ki gelmişsin Atiba, iyi ki seni tanımışız.
Ayrılık duyguların en ağırıdır derler. Yıllarca bizlere sevinci, mutluluğu yaşatan, heykeli dikilecek adam bizi bu sefer hüzne ve kedere boğdu. Oysa ki hiç gitmeyecek gibiydi Beşiktaş'ın Atiba dedesi. Bizi güzel hatırla. Bunlar son satırlar.